Kızımız Gülay'ı oğlum Kazım'a istemeye geldim. Oğluma istersen milyoner kızları talip ama Kazım kızınıza gönlünü kaptırmış.
Ali Bey, zat haliniz benim dostum, hem de çok hürmetkarı olduğum bir dostumsunuz. Yalnız kızımın da fikrini almak gerekir.
Yo, Külhani kızın gönlünü çeliverecek, göreceksin.
O gün sizi kucaklaması hiç de hoşuma gitmedi. Tepem attı. Az kalsın herifi temizleyecektim. <laughs>
Merhaba. Merhaba efendim.
İyi ki geldin, bu şımarık oğlanı soğuk hallerinden kurtardın.
Ne var? Ne oldu Gülay? Kazım Bey'e bir şey mi oldu?
Ürktü babacığım.
Neden?
Benden efendim.
Benim oğlum şeytan çarpsın kimseden korkmaz.
Aydın'dan daha önce dayak yemişlerdi de.
Ya, öyle mi? Peki.
Bana karşı çok adi tecavüzlerde bulunuyorlardı da ondan.
Yutmaz ailesi, bu dayağı kolay kolay yutmaz. Nuh Bey kardeşim biz gidelim. Yürü Kazım hadi çabuk. Yürü Kazım. İyi düşün.
Ne o, servet mübadelesine mi kalkıyoruz Ali Bey?
Hayır ama bir fabrikatör kızı ancak büyük bir tüccar oğluna yaraşır. Herhalde kızını bir yanaşmaya falan verecek değilsin ya. <laughs> Nuh Bey, Nuh Bey. Ha şu da var. Senin fabrikanın durumu kötüymüş. Ben dostunum Nuh'cum. Elden kaçırmaman için ne mümkünse yapacağım, değil mi oğlum?
Evet Nuh Bey amcacığım.
Artık ona baba de oğlum.
Ha?
Öp babanın elini.
Ha, peki babacığım. Artık Nuh Bey amcama baba derim. <laughs> Bay bay Gülay. <laughs> Öyle.
Hadi gel oğlum. Doğru mu Aydın?
Hı?
Babamın durumu hakikaten bu adamın dediği gibi mi?
Yok Gülay. Hesaplar elimden geçiyor. Yalnız büyük bir yatırıma ihtiyacımız var. Ham madde almak için.
Ham madde almak için paraya mı ihtiyacın var? Çok mu?
Evet, pek çok.
Ya bulamazsan?
Buluruz. Buluruz.
Ben eski kadınım, böyle şeylere inanırım. Bu oğlanın adı neydi?
Aydın.
Her ne karın ağrısıysa hanımım. Bu oğlan uğursuzun, kademsizin biri. Geldiğinden beri işleriniz, ticaretiniz tersin tersin gidiyor.
Masal, hikaye. Ben böyle şeylere hiç inanmam. Bırak hanım kehanetleri de Ali Bey'in maksatlarını açıkla bana.
Tövbeler olsun beyim. Size acıyorum. Ben buraya kendiliğimden geldim. Ayol bir kimse bir yere ayak attı da bir terslik oldu mu o kişiye yol verilir.
Hadi hadi hanım, böyle masallarla çocuklar oyalanır ancak.
Aa, Allah kahretsin ki değil.
Vay canım, vay arslanım benim. <laughs> Sen burada mıydın? Bugün?
Okul tamam efendim.
Bu kaçıncı deyişim Aydın, bana baba diyeceksin. Yoksa benden bu yakınlığı esirger misin?
Umar mısınız? Siz benim öz babamdan da yakınsınız babacığım.
<laughs> Soyadı meselesi tamam mı?
Evet babacığım.
Heh.
Artık soyadınızı taşıyorum. İş yer.
Aydın İşyar. Evet. Demek liseyi de açtık ha? <laughs> Şimdi sıra yüksek tahsile geldi tabii.
Mühendis olmak istiyorum.
Söylüyorum işte, kim ne derse desin. Bu Aydın denilen yanaşmanın ayağı uğursuz. Defedin gitsin.
Aydın! Aydın! Aydın oğlum!
Abi, abicim! <laughs> Canım.
Canım kardeşim, bu ay biraz geciktim. Babacığım ver elini öpeyim. İyisiniz ya.
Berhudar ol evlat. İyiyim evelallah. Bak kızımın sayesinde çalışıyorum da.
Gülay ne alemde abi? Nişanlın olacak mı?
Böyle sözler etme Fatoş. Biz kim, onlar kim? Ben onların yanında yanaşmadan başka neyim? Beni o kibarın kızı ne etsin?
Canımız sağ olsun da abi. Elbet sana da bu kırlardan, bu dağlardan bir çiçek takarız. <laughs>
Fatoş, sana başka diyeceğim var, onu dinle. Ben lise diplomasını da aldım. Şimdi sınır dışında okumak ve mühendis olmak için o işim de yaver gitti. Birkaç gün içinde büyük yolculuğa çıkacağım. Yalnız seni düşünüyorum burada.
Ona Allah uzun ömür versin. Ben burada seni bekleyeceğim abicim, benim için üzülme.
Düşün baba, Almanya'da şurada burada çalışarak yüksek tahsilini yapacak. Yarın sabah da tayyareyle hareket ediyor.
Bana baba dedi. Benim sözümden çıkmaz bu. Allah'ın bize verdiği imkanlara göre biz de oğlumuzu okutmak gayesindeyiz.
Ama ben size...
Bir evlat babanın dilediği gibi davranırsa istikbali de hayırlı olur. Anlaştık mı?
Emredersiniz veli nimetim.
Kaç yıl okuyacaksın okulda? 4. Bugünden tezi yok, 4 yıllık tutan para neyse bu iş için emrine yatırılacaktır. Hadi bakalım, yolun açık olsun evladım. Başarılar dilerim. Hayırlısı.
Demek uzun yıllar sensizliğe katlanacağız.
Evet anne.
Gülay'a çok dokundu bu ayrılık. Hadi git teselli et Aydın. Ne de olsa sana alıştı.
Ne alışması Feride, neyin alışması? Kızın Aydın için tutuşuyor.
Neden ayol?
<laughs> Aşk eser selde, efendim nerede, ben nerede?
Kaç yıl geçer Aydın?
Ben sana layık değilim Gülay.
Buyurun efendim.
Geleceğini biliyordum. Buyurun dostum.
Geleceğimi nereden biliyordunuz?
Avucumun içi gibi bilirim Nuh'cum.
Benim 3 aydan beri verilmiş bütün bonolarımı sen toplamışsın.
Evet, hepsi avucumun içinde.
Ha.
Fabrikamın haciz talebini de yapan sensin o halde.
Fabrikan da avucumun içinde.
Avucun içinde olmayan nem kaldı?
Kızım, yani gelinim.
Namusumu, şerefimi de al bari avucunun içine.
Kızını oğluma vermezsen bütün servetini bir posa haline getirmeye kararlıyım.
Hani biz arkadaştık, dosttuk ya Ali Bey.
Ben de soruyorum sana. Neden kızını vermedin oğluma? Madem ki dostluk Nuh Bey.
Kızım oğlunu istemiyorsa ben zorla mı vereyim?
Fazla laf boştur ticarette. Aldım gülüm, verdim gülüm, o kadar. Ver kızı, al bonolarını, fabrikanı. Fena mı? Hısım akraba olacağız. Konuş kızınla. O uğursuz oğlanı da başından defetmişsin ama 4 senelik tahsil parasını da yatırarak. Şeytan çarpsın ki onun da bir çaresini buluruz. Ben senin dostunum, biricik dostun.
Senin gibi biricik dostum olacağına bin düşmanım olaydı.
Kızına bu iyi niyetli teklifimi söyle. Gelinin olmakla babasını da kurtaracak. Yoksa sonunuz kapkara.
Ben kızını sermaye olarak kullanmayacak namuslu bir tüccarım.
Heh.
Mektup kimden, nereden? Bana mı Nimet?
Hayır küçük hanım, bana, bana.
Sana mı? Kimden?
Her gönülde bir aslan yatar hanımım.
Demek sen de seviyor ve seviliyorsun ha?
Neden olmasın? Her şaşının bir kör alıcısı vardır. Hı hı. Dadı Kalfa, Dadı Kalfa.
Gel Nimet gel.
Almanya'dan sevgilimden.
Epey paramızı aldın kız.
Bir senedir 36 tane mektup enseleyip getirmişim.
Helal mi?
Anamın ak sütü gibi.
İşte ayıptır.
Sen karışma ya. Bir kere daha.
Kızı bırak diyorum sana, bırak gitsin. Bırak, bırak diyorum.
Sen işine bak Kalfa.
Aman öf, çekil, mektup getirdim.
Hani nerede?
İşte orada.
Göreyim onu ben.
Ama parmakların oynasın. Hı?
Dur dur.
Bu mektuplara avuç dolusu para veriyorum.
Dur dur vereceğim. İşte bütün param bunlar.
Ah, ömrüne bereket. Aman verdiğim bu paralarla sarı güzel de torunlarıma bir ev yaptıracağım. Öyle büyük sevaba giriyorsun ki yavrum benim, bir tanem benim, oh canım.
Fräulein, diese Karte in Post geben.
Jawohl.
Dankeschön.
Bitte schön. Albert, komm her.
Bana iyilik ettiler. Bu temiz ve mert yürekli Nuhlar ailesine büyük minnettarlıklarım var. Yazdığım 30 küsür mektuba cevap alamadım, merak ediyorum.
Demek Aydın onların izini kaybetti. Arada bir hain var mektupları el altı eden.
Açıktan açığa Gülay'ı pazarlık mevzuu yapıyor.
Zorlama efendim, vermiyoruz.
Hı?
Bizim satılık kızımız yok.
Ne?
Anneciğim! Anneciğim!
<laughs> Yavrum.
Kolej bitti babacığım.
Ah canım kızım.
Sayenizde.
Tebrik ederim yavrum.
Sağ ol.
<laughs> Aferin kızım. Ne mutlu hepimize.
Neniz var? Neden böyle durgun bir haldesiniz?
Biz mi? Yok canım.
Sana öyle geliyor.
Değil, değil, sizde bir şey var. Bir kız annesini babasını bilmez mi? Hadi saklamayın.
Gülay.
Sus be kadın.
Ne var kuzum anne?
Kısacası senin şu Ali Bey'in oğluyla evlenmen icap ediyor.
Ne? O salak, o budala olanla ha? Benim de bir hakkım, bir zevkim, bir gönlüm olduğunu unutuyorsunuz anne.
Sen bu teklifime evet demezsen topyekün mahvolacağız. İyisi mi?
<laughs> Yalnız ben mahvolayım, anne. Ben de size şunu itiraf edeyim ki birisine söz verdim.
O sözünü tutmadı. Gideli beri tek satırlık mektup yollamadı.
Olabilir, doğru ama ben verdiğim sözü tutacağım.
Posta.
Hah, işte anne mektup.
Gene banaymış küçük hanım.
O mektup senin değil ki alıyorsun Nuh Bey. İmzalaması lazım.
Ha, bana zannetmiştim de.
Gülay Bayan burada mı oturuyor?
Evet, ne istiyorsun?
Aydın'ın bacısı beni yolladı. Nemse'den gelen mektuplara cevap alamıyormuş da.
Sen gel bana kardeşlik, gel gel gel.
Peki.
Seninki evlat da bizimki değil mi? Bin kere söyledim, bin kere tekrar ederim, benim satılık kızım yok. Malımı, mülkümü, evimi, barkımı, fabrikamı elimden alırsın ama kızımı yavrumu alamazsın Ali Bey.
Ya kızını oğluma alacağım, ya da seni mahvedeceğim Nuh Bey.
Baba! Siz şöyle buyurun hanımefendi, ben beyefendiye teşrifinize haber vereyim.
Otur. Boşuna geldik anne. Beni teslim almadıkça bu adam babamın yakasını dünyada bırakmaz.
Bir kere de biz rica edelim dedik. Belki insanlığı tutar.
Zannetmem.
Sen boyuna aydın diyorsun ama bak o bizi aradı mı?
Ben verdiğim sözü tutacağım anne.
Ha?
Sözümü tutacağım.
Hoşuna gittiğini söylersin.
Ya terslerse?
Ha, kadınların çoğu iltifat gördükleri erkeği abi yakarlar.
Ha.
Ha, yaşlarına başlarına bakmadan gevşeyiverirler beyim, gevşeyiverirler.
Demek. <laughs>
Yakışıklı erkeksin, sana bekarlık yakışmaz. Hadi kısmetin ayağına geldi. Hadi, hadi, hadi canım.
Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Şeytan çarpsın ki geliniz içime doğmuştu.
Efendim halimiz malum olduğundan gelişimizin sebebi de malum. Mali durumumuz, şerefimiz.
Bütün durumlarınız düzelebilir.
Ha?
Şayet
Kızım oğlunuzla.
nişanlanır ve evet öyle ve
Ve buyurdunuz.
resmi de Dadı Kalfa söylesin.
Ha?
Edersiniz.
Ha?
Mal, mülk, şeref her şeyiniz iade edilecek.
Elçiye zeval olmaz. Küçük beyin gönlü nasıl kızınıza yanıp tutuşuyorsa, veli nimetim Ali Bey'in gönlü de size yanıp tutuşuyor.
Susun. Susun, susun!
Ama öyle kötülükle değil, kocanızdan boşanırsanız Allah'ın emriyle.
Ayıp, günah! Yürü kızım.
Ne oldu anne?
Hiç.
Ne oldu hanımefendimiz? Niye hemen gidiyorsunuz?
Her şeyimizi gasp ettiniz. Biraz daha kalırsak namusumuzu da çalacaksınız.
Sen misin? Ben Ali. Bana bak. Evlerini de haciz ettireceksin. Tamam. Yaptıkları yaptığı kadar, anladın mı? Piyano da bizimdir efendim. Hadi getirin.
Değil değil, bu piyano bizim.
Götürsenize piyanoyu. Ne duruyorsunuz? Götürün piyanoyu.
Almanya'dan bir mektup var size.
Almanya'dan.
Bu çaldığınız parçanın adı neydi?
Birleşen gönüller.
Evi boşaltıyorlar.
Canın sağ olsun, yenisini yaparız.
Biraz su.
İçme, dokunur.
Ne yapayım, içim yanıyor.
Anne, Aydın'dan mektup var. Baştan başa teşekkürlerle dolu satırlar.
Cevap yazmayacaksın. Bugünkü halimizi bilmez.
Bütün bu eşyaları da alın. Güzel, kayolayı da alın. Tahliye edin bayım. Kaldırın oğlum. 2 güne kadar köşkten çıkacaksınız. Çünkü başkasına sattım.
Kendine gel.
Ben şimdi gider gelirim. Sen babana iyi bak kızım.
Merak etme anne.
İlacı bitmiş. Zamanı da geldi. Şu son bileziği kuyumcuya götürüyorum.
Sonra?
Sonrasını Allah kerim.
Otel parası da birikti anne.
Bir oda bulup bir yere çıkarız. Ama otele borcumuzu nasıl ödeyeceğiz?
Bir çaresine bakarız anne. Yalnız babama bir şey sezdirmeyelim. Üzüntü ona zehirdir.
Annen nereye gitti?
Öteberi almaya baba.
Hanımefendi, patron beni sıkıştırıyor, hesabınız epeyce gecikti.
Bir senedir otelinizdeyiz. Bizde parası mı kaldı patronunuzun?
Ben vazifemi yapıyorum, hesabın kapatılması lazım.
Kapatılacak elbet.
Veyahut da kızınız dil biliyor. Burada tercümanlık yapsın.
Öyle şey olur mu?
Ayıp mı yani? 3 numaraya ver bunu.
3 numara.
Benim annem bile burada 3 sene çamaşırcılık yaptı. Memleketinde prensesler gibi yaşardı.
Ben çamaşırcılığa razıyım. Ama biricik kızımı... Borcumuzu öderiz elbet. Merak etmeyin.
Şşt, susun bakayım.
Müsaadenizle.
Ne aradın bey?
Sizlere abi, ben Aydın'ın arkadaşı Sabri. Fatoş nerede? Ya Veli dayı?
Fatoş içeride, Veli dayı sizlere ömür.
Vah vah, Allah rahmet eylesin.
Amin.
Ah, Sabri Bey, 3 gün önce mektubunuz çıktı.
3 gün sonra da ben geldim, tam takisi çoban armağanı.
Ya Aydın, o gelmeyecek mi?
Ben mektebi bitirdim, o da öyle. Gelmesi yakındır.
Mektubunda gelecek hafta diyor, buyurun içeriye.
Rahatsız etmeyeyim, haftaya gelirim. Yalnız ikinizden de rica ederim, beni gördüğünüzü Aydın'a söylemeyin. Almanya'da da ayrıydık, burada birleşeceğiz. Hem de böylece hepimiz.
Böylece mi, nasıl?
İşte böyle, sen, ben, Fatoş, Aydın.
İnşallah.
Sen, Fatoş, Aydın, bir de o kız, ben neci?
Anca beraber, kanca beraber.
O yok, Gülayların yerinde yeller esiyor.
Annem gelmeyecek. Hastanede babamın yanında kalacak.
Ya çamaşırlar ne olacak? Onları kim yıkayacak?
Ben
Sen mi?
çamaşırhanenin anahtarlarını verin.
Üzülme. Hayat bu. Üzülmeye değmez. Gülay, İnsan hayatta her şeye göğüs germesini bilmelidir yavrucuğum.
Ben ne bileyim evladım. Ne Nuh Bey'i ne de çocuklarını bir kere daha görmüş değilim. Anladınız mı?
Teşekkür ederim. Rahatsız ettim.
<laughs> Bu da burada. Hadi işine gitsene hortlak. Ver sen de. Hadi yürü baba. Sana bak araba nasıl kullandığımı göstereceğim ben. <laughs> Böyle direksiyona geçersin. İleri.
Benim şimdi büyük bir haciz işim var.
Ha? Yine öyle fabrikalar, tarlalar, büyük apartmanlar hikayesi mi?
Evet, çok büyük işler. Büyük dalavereler.
<laughs> Ulan ne dalaverici adamsın be baba. <laughs>
Şaban! Gel buraya.
Koş lan!
Koşuyorum.
Gene o oğlan size gelmiş ha?
Sen ne zaman geldin abi?
Evet. Sen beni bırak da kızın musallatından haber ver.
Şaban abi, Şaban abi, gel gel!
Bunu sonra konuşuruz. Fatoş beni bekliyor.
Dur, dur dinle.
Ha?
Gene ne diye musallat oldu o kulübenize ha?
Musallat deme abi. Onlar birbirine hak aşığı. Nişanlanacak onlar. Ha. Ne oluyor? Ne vuruyorsun?
Bir daha kulübenin gölgesine bile ayak bastırmayacaksın onu. Yoksa ne yapacağımı gayet iyi bilirsin.
Gene ne istedi senden o Şaban abi?
Hiç. Artık umulmadık işlerimize burnunu sokmaya başladı bu çiftlik ağası.
Abim döndüğü evvelallah selamete erdik demektir.
He.
Ah, gel bak mantar yemeği pişirdim, senin sevdiğin. <laughs>
Eline sağlık. Bayılırım mantar yemeğine. Hadi.